Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Sen Çal Kapımı isimli yaz dizisinde partner olarak rol alan Kerem Bursin ve Hande Erçel uzun süredir hayranları tarafından birbirlerine çok yakıştırılırdı. Dizide Serkan ve Eda olarak iki sevgili oynayan ikilinin ilişkileri bir süre sonra gerçek olduğu konuşulsa da çıkan dedikoduları oyuncular hep yalanladılar. Ancak dizinin Mayıs ayında ara vermesiyle ikilinin aşk yaşamaya başladıkları da ortaya çıktı. Hande Erçel Kerem Bursin'in birkaç hafta çekimlere ara verdiği dönemde Maldivya'ya gittiler ve tatilde birlikte olduklarını gösteren fotoğrafları sosyal medya hesabından yayınladılar. Fakat rüya gibi olan aşk uzun sürmedi. Çift bir süre önce ayrıldılar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.